Bir de şu mesele var, yani siz onu kastetmediniz farkındayım ama bu seçimi kaybetmede Kürtlerin rolü, Kürtlerin az sandığa gitmesi falan ilk geceden itibaren tartışılmaya başlandı. Yani bu şuna benziyor. E, kaybedince Kürtler yüzünden kazandık ama kazanınca Kürtler sayesinde değil, Türkler sayesinde kazandık. Bu artık geçmeyen bir duygu, bir düşünce ve Kürt halkında bu inanılmaz derecede bir tepkiye sebep oluyor. Yani ben şunu söyleyeyim, yüzde yetmiş yetmiş beş bir cumhurbaşkanına oy verilmesinin hakkının teslim edilmesi gerekiyor. Ve hakikaten inanılmaz derecede bir tepkiye sebep oluyor.
Peki.
Yani ben şunu söyleyeyim, yüzde yetmiş yetmiş beş bir cumhurbaşkanına oy verilmesinin hakkının teslim edilmesi gerekiyor. Ve hakikaten Peki.
Peki.
çok zor şartlarda bu yapıldı.
Tamam. Buradan hareketle o zaman şunu sormam lazım.
Uzattım pardon.
Madem böyle değerlendirmeler ve böyle tepkiler alıyorsunuz. Şimdi yerel seçime gidiyoruz. Yerel seçim sürecinde o zaman bir önceki seçimde mesela İstanbul'da, Ankara'da aday çıkarmadınız. Şimdi yerel seçime doğru giderken dolayısıyla Yeşil Sol Parti buralarda aday çıkarabilir mi mesela? Oraya doğru mu gidiyorsunuz?
Tabii ki çıkarabilir. Yani bu bizim en doğal hakkımız. Yani dediğim gibi bu tepkiler öyle azımsanacak tepkiler değil. Mesela ben gerekçeler arasında saymadım ama bunu işte iki aylık yaz döneminde bunu halk toplantılarıyla da dinleyeceğiz. Ama ben kendi adıma söyleyeyim, sosyal medyama, kendi özel e, iletişim numaralarıma ve sahada temas ettiğim insanlarda muazzam bir eleştiri var bize. Yani belki siz de tanık oluyorsunuz. Bu bir büyük bir haksızlık, tarihsel haksızlığın devamı olarak görülüyor. Yani bu aynı eleştiriyi bizim ittifak ortağımız TİP'e de yöneltiyoruz. Biliyorsunuz e, sevgili Demirtaş, Selahattin Başkan eleştirisinde söylüyor. Yani diyor ki Erkan Baş dedi ki biz Kürtlerle yan yana durmazsak daha çok oy alırız. Yani bu Kürtlere tırnak içinde söylüyorum, vebalı muamelesi yapılması, Yeşil Sol Parti'ye vebalı, yani yanında durulamayacak bir parti muamelesi yapılması iktidarın çizdiği rotada muhalefetin siyaset yapmasıdır. Bu konuda cesur olunması lazım.
Bunun üzerinden.
Bu konuda iktidarın o kof, hiçbir gerekçeye dayanmayan cesaretinden daha cesur olmak lazım.
Peki.
Ürkeklikle, yani eleştirilme korkusuyla